Arkadaşlar, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir velet ifşa alıyoruz gençler. Bugünkü ifşa alacağımız velet testere veledi. Konuş hadi. Konuş hadi. Gençler sustu, görüyor musunuz? Velet gençler. 2 saattir bana yukarıdan küfür ediyordu. Bakın şurada gençler. Black Master adına bak. Melerazi bir tane kanalım var. Onun özenti diyor. Mustafa Can, burayı bir okumayın. Onun veletini koyun, veleti veleti. Gençler tam bir ağlayacağız, göreceğiz. Bu ağlaması falan hiç bilmem. Bilme. Gençler velet olduğunu annenin yanına gitsin. Hop lafı koyarız böyle. Tam bir velet gençler bu. Testere veledi gençler. Tam bir testere özentisi gençler. Tam bir testere veledi gençler. Bu veledi ifşalamakta aklıma geldi. 2 saatte küfür eden bir velet. 14 yaşındaydı. Kesin 10, 12 yaşında falandır gençler. Tam bir velet olduğu belli oluyor. Çünkü böyle böyle konuşarak tam bir velet olduğunu tamamen açıklamış oluyor yani. Tam bir velet. Gençler böyle bir velet görüyoruz. Velet. Ya susma konuşuyor. Hala göreceğiz Allah söylüyor. Galiba adam neden yarın göreceğiz annesiyle. Hop. <laughs> Tuvalet terli. <laughs> Tuvalet terli de. Ne arkadaşlar, onu boşverin. Bu tam bir annesiz velet gençler. Tam bir annesiz velet. Tam bir velet ifşa. Tam bir annesiz velet olduğu belli oluyor gençler. Tam bir testere özentisi. Tam bir velet ifşa gençler. Tam bir velet. Yani söyleyeyim, bu veledi gençler ifşalama videosu aklıma buradan gelmişti. Senin doğurup çıkaran O ya, lafı koydum gençler, lafı koydum. Bu velet ifşaladık gençler. Bu videodan sonra bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.